Ya senin öyle bir süper gücün vardı da. Aa! Ah!
Kuzey! Kimsin lan sen?
Size ne lan? Neredeyim ben ya?
O Kuzey iyi misin?
İyiyim de siz kimsiniz ya?
Biz kim miyiz?
Evet.
Bizi hatırlamıyor musun?
Hayır ya, siz kimsiniz?
Tanıştığıma memnun oldum Ninja.
İşte bu böyle oldu.
Ya bir şeyler hatırlıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Siz beni öldürmeye çalışan kişisiniz.
Hayır, indir onu. Biz senin en yakın dostlarınız.
En yakın dostlarım mı? En yakın dostlarım mı? Aa!
Merhaba, ben dostum. Sen buradan çıkmasın için yardım edeceğim.
Aa, ne oluyor bana ya?
Kuzey kendine geldi mi? Bizi tanıyor musun?
Tabii tanıyorum. Ne diyorsunuz siz ya? Neyse, en son ben... Abi bu yakışmış mı? Peki bu? Peki bu yakışmış mı? Oğlum deli mi lan bu? <laughs> Neyse güldük eğlen. Bu ne? Aa! Oha sen! Evet Ninja. Neyse kolay oldu. Bunun büyükleri de vardı. Aa! İşte bundan bahsediyordum. Bunu halledeceğim. Aa! Hallettim. Aa sen!
Uzun zamandır... Aa, ne oluyor?
Herkes dursun. Evet işte bu. Bir dakika, bir ses duyuyorum. Sen!
Merhaba eski dostum Kuzey. Daha serinin ilk başından beri ben seninleydim, hatırlıyor musun?
Tabii hatırlıyorum. Senle ne anılarımız vardı. Ama şimdi bizi yemeyecek misin? Bizi kovalamayacak mısın?
Hayır Kuzey ya, ben o işleri bıraktım. Eskiden çok anılarımız vardı.
Evet.
Sen de bayağı büyümüşsün ha.
Yani birazcık öyle oldu.
Bu arada serinin ilk başından beri size yaptıklarım için özür dilerim.
Yok yok, hiç sıkıntı yok. Biz de zaten yeni dünyayı kurtarma çabaları falan işte.
Siz hala kaçıyor musunuz yoksa?
Tabii ki de kaçıyoruz.
Tamam, ben size yardımcı olacağım. Bu seriye nasıl başladıysak öyle de bitireceğiz Kuzey.
Evet doğru söylüyorsun. O zaman bu seriyi de birlikte bitirelim be.
Bir dakika, seri bitiyor mu?
Tabii ki de şu anda değil ama yakın zamanda seriyi bitirmeyi düşünüyorum.
O zaman Kuzey, yakın zamanda birlikte seriyi bitirelim.
Koyun elleri, koyun koyun, gel gel. Artık anca beraber kanca beraber.